Evet herkese iyi akşamlar. Öncelikle. Rize deplasmanı ilk ülkenin zor deplasmanlarından birisi. Maç öncesi de söylemiştim. Bunun farkındayız, bilincindeydik ama baktığımızda bugün bizim açımızdan her ne kadar bir 90 dakika oynandıysa da bizim tarafımızdan aslında iki tane maç oynandı. İlk yarısı da ikinci yarısı bir nevi siyahla beyaz gibi olan bir oyun bizim adımıza. İlk yani ne kadar bir stratejimizi, planımızı e, gerçekleştiremediğimiz bir yer. Bunun ana sebebi de belki kazandığımız ayağımızdaki topları maalesef hiçbir şekilde kullanamadık geçişlerde. İnanılmaz toplar kaybettik ve neticesinde de bütün enerjimizi topu kazanmak için harcadığımız bir ilk yerdik. spor de ilk kere tekrar gerçekçi olmak gerekirse daha farklı sporla girebilirdik. Burada Kuba'nın ortaya koyduğu performans kurtardığı penaltıda dahil edersek 1-0'la girmemize vesile oldu. İkinci yarı tabii hem oyunu hem oyuncu değişikliğiyle başladığımız bir bölüm. Hatta ikinci yarıyı bile ikiye bölebilirim ki 45 60 arası oyunda 60 ile 90 arası oyunların birbirinden tamamen farklı olduğu bir oyun. 45 60 arası hem golü bulduğumuz Alex daha başka pozisyonlar ürettiğimiz bir oyun. Genel anlamda ilk ikinci yarıya başlarken ki oyuncularımızı bunu çevirebildiği hissini vermeye çalıştık devre arasında da. Ve gerek oyuncular gerek oyun değişikliği bize e, o anlamda doğru pozitif cevaplar verdi. E, 60 ile la 90 arası her iki tarafında pozisyonlar yakaladı. bizim ikiyi bulabileceğimiz bölümler vardı. Rize Spor'un e, gerçekçi olmak gerekirse tekrar e, net olmasa da yakaladığı pozisyonları vardı. Günün sonunda değerli bir puan. Rize'den alınan puan bence değerli. Ee, kendi adıma geldiğimden beri çıktığımız yedinci maç. Bir mağlubiyetimiz var. Mağlup olmamayı, kolay kabul etmemeyi ee, yavaş yavaş yerleştirmeye çalışıyoruz. Ee, dediğim gibi ikinci ara özellikle ortaya konulan oyun mücadeleden dolayı oyuncularımı yürekten kutluyorum. Ee, bir de şunu net söyleyebilirim ki, yani 6. lig maçımız Bizim adımıza bugün verilen dördüncü penaltı, haklı olanlar var, haksız olanlar var. Az önce Flash'ta da söyledim. Oyunun kuralları belki penaltı diyebilir, 15 sene futbol oynayan bir insan için. Sadece bugün için söylemiyorum, bu tarz pozisyonların oyunun ruhuna aykırı olduğunu düşünüyorum. Çünkü yatarak müdahale yapan oyuncuların ellerini bir tarafa koyduk. Ne yapması bekleniyorsa bir türlü anla anlaşamıyoruz hakemlerle, o noktada. Ama penaltı üzerinden de okumuyorum oyunu hiçbir zaman. Ee, Genel anlamda söylediğim gibi tekrar e, bir puan bizim için değerli olduğu bir oyun. E, oyuncuları bu anlamda yürekten kutluyorum. İlhan Hoca'ya ekibine Rize Spor'a bundan sonra maçlarda başarılar.